Başta o közlenmiş patlıcan değil artık.
Şu tabağın üzerine koy.
Sucuğu çeksene.
Yukarıdakini çek.
Biraz yanmış.
Geldi uçtu Ulan yaratılmış ey dost köprü geçti.
Anıl nereye gidiyoruz abi? <laughs> Oğlum rahatsız mısın?
Nereye gidiyoruz? Amına koyayım nereye gidiyoruz?
Bağlum.
Bağlım, bağlım diyor sana.
Oh, bunlar ne? Ne yapacağız bugün?
Abi bugün çok şey var. Bağırmak istiyorum. Oo solmuş. Baba sağ sinyal vermişti.
Kanka eti kim alıyor? Kanka nereye gidiyoruz amına koyayım?
O izlemedi.
30 dakika diyor lan.
Sakin olalım.
Düğün salonuydu.
Bağlum abi.
Bağlum.
Bağlum düğün salonu abi. Şimdi kaç dakika yazıyor?
Tamam tamam.
Kaç dakika yazıyor?
Açmadım açıyorum bir dakika bekle.
Bir aç bak abi.
Salon. Karayaka Bağlum Bulvarı Keçiören.
Evet. Evet. Kaç dakika diyor?
38 dakika.
Ha, iyi tamam.
38.
Tutarım.
Eti, eti almışlar mı?
Tamam aldık her şeyi aldık.
Anıl.
Adam bidondan beni görmüyor bir de ara gaz veriyor abi. Şu kapı açık gidiyor.
Değil. Oğlum biz nasıl bir yerdeyiz? <laughs> Oğlum Anıl bıçak çıkartmış. Videoyu koyacağım şimdi aşırı.
Ben sene bir giriyorum altta böyle sen gülüyorlar.
Ama bu nasıl bir yol git git bitmiyor ya. <laughs> Ha bunlar ne bulutu Anıl? Şu ileride.
Abi en ilerideki en üsttekiler Cirrus, şu altındakiler Stratus bulutlar. Cirrus bulutları buz kristallerinden olur. Stratus'ta bir sikim olmaz. Stratus normal düz en alt klasmanından.
Mesela bu bilgileri bilsem hostes siker miyim?
Bir sikim değil. Tövbe estağfurullah. Abi bura nere ya? Yani benim ailem burayı nereden bulmuş bilmiyorum. Ama yani hiç hiç hoş değil.
Yatır yatırım yatırımlık. Dedemin 20 TL borca karşılık aldığı arsa. Anıl nereye geldik? <laughs> Oğlum çok kork- Şuna bak. Yemiyor.
Yer yer kuru fasulye oğlum. <laughs> Oğlum gelip yardım etsene video çekiyorsun.
Kanka.
Çünkü benim burada bir tane... Lan.
Lan. Lan bu ne? Ya her yerden bir şey çıkıyor.
Gel.
O neymiş benim oğlum? O neymiş benim oğlum? Abi kaç tane kapı açacağız ya adam?
Bu eğitimli köpek oğlum bak şimdi bak. Haydut gel.
Adı Haydut mu?
Ehe. Bak gel.
Pati? Abi yalama işte Pati diyor Haydut.
Eşşoğlu eşek seni. Üzerine düşürmene gerek yok bak.
Eğitim.
Gelsin bırak. Gel gel. Gel. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı.
Ne?
Acıktın mı? Ha? Haydi. Acıktın. Tamam. Hayır. Hayır. Bekle. Bekle. Otur. Otur bekle. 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 Hadi bakayım gel.
Bu eşofman ne lan orospu evladı?
Haydut gel oğlum. <laughs> Köpeğin adını Haydut koymuş.
Ne yapıyorsun lan?
Benim burun çarptı zaten.
Selamünaleyküm.
Beyler biraz daha gel.
Merhaba.
Kanka ne aldın bize?
Herkes bu ihtimal Size su vereyim mi?
Kanka 3 kilo tavuğumuz var. Güzel.
Abi.
Hepsini yaparsak kömür çok şey olur. Birazcık kenara dizelim.
Sen istediğin gibi diz ben bu ateşi yakacağım. Kanka bu işte var mıyız? Yangın başladı. Yangın, yangın şu an aktif.
Hadi bay bay.
Hadi Furkan.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Haydut. Ben gidiyorum abicim. Ben gidiyorum abicim. <laughs> Mangala geldi adam. Ekmek almamış. Domates yok, zeytinyağı yok senin adam. Ya adam su almamış, iki buçuk litre kola almış.
Sıkıntı yok oğlum her zaman lan her mangalda unutulan bir şeyler vardır. Baba uçak ne kadar yakından geçiyor bak görüyor musun?
Gördüm. Citrus'tan geçti abi.
Sirius yukarıda oğlum. Kaç büyüklükte o manyak mısın?
Kaç lira?
250.
<laughs> Ananı sikeyim.
Al.
Yeni rakı gibi la bu ne? <laughs> ya kanka Ramazan Ramazan bana yaptırdığın işlere bak Anıl ya. Şu ellerin temizliğini göster bana sadece.
İhtimalle. Ellerim gayet temiz bu arada. Eldiven takıyorum. Ellerim gayet.
Senin canın sağ olsun. <laughs> Senin canın sağ Sağlık, bizim sağlık işi.
Yani. Bıçak farklı bu arada. Bu bıçağı sadece bunun için kullanıyorum.
ya yürü git kömür kesiyordun demin. Bıçağı- Soğanı bir göster bize.
Alakası yok. Önemli olan görünüş değil abi. Gözlerim yanıyor evde. Hepsinin boyutu farklı ya.
Bunu biz yiyeceğiz.
Onu beğenirsen, bak onu beğenirsen bunu ağzına sokarım bak. Bunu ağzına Oğlum be- kamerayı benim neden yüzüme sokuyorsun?
Gözlere bir baksana gözü göster bir. İki dörtlü kızın yanından gelmiş gibisin. Gel kaçma buraya gel.
Niye kaçayım oğlum gayet okeyim.
Yaptığı salataya. Anıl gördün mü salatayı? Bir ev turu yapalım. Heh.
Sikim yapmadan gezmek nasıl abi? Biraz anlatsana. Hiçbir sikim yapmadan gezmek.
Ben 2004'lü kızlardan değilim. Beni rahat bırak.
Oğlum ne alakası var ya? Allah Allah. Başta o Tabağın üzerine közlenmiş patlıcan değil artık.
Sucuğu çeksene.
Yukarıdakini çek.
Biraz yanmış. Oğlum lafa tuttunuz beni ya.
Haydut! Haydut gel oğlum.
Haydi gel oğlum.
Oğlum.
Yenir yenir. Yenir.
Yenir mi? Bir gö- oğlum.
Kömürlerini Şey ne atayım? Kanat mı atayım?
Sucuk atma. Biraz ne pişiriyorsun abi şu an?
Bir tane şey pirzola var ya.
Göster bakayım. Kanka bizim sucuklar burada. <laughs> Yan gene mi yandı? Ya abi. Abicim.
Ya Furkan bir siktir gider misin ya?
Abicim. Ya kanka.
Elini yıkamak lazım ya. Haydut gelecek. Bir siktir git Furkan ya.
Haydut.
La bir siktir git la! Oğlum bak alın şunu tutar mısın? Yarra yedim bekle geliyorum. Götüne pandiyi sokacağım.
Köpek köpek geldi köpek geldi. Köpeğin sakallara bak ne kadar uzamış.
Oğlum sen ananı sikerim.
Oğlum biz gidiyoruz.
Yukarıdan parlıyor bak.
Hayır hayır elimle açtım.
Ne yapıyorsun? Hadi bak bana. Pişt.
Yok oğlum.
Sucuğun amına koydum. Tavuğun yere attım tavuğu.
Bahçeye bir ara keçi girmişti onu arıyorum.